Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü videomuzda L G S'de puan eşitliği durumunda hangi kriterlere bakılıyor buna bakacağız. Evet, L G S'de arkadaşlar bir liseyi tercih ettiğinizde puanlar eşitse öğrencilerin arkadaşlar şimdi L G S puanı yüksek olan öne geçiyordu biliyorsunuz tercihlerde. Herkes tercih listeleri oluşturuyordu ve puan eşitliği gibi durumlarda arkadaşlar bakılan alt kriterler var. Evet, şimdi puanı ön yüksek olan öncelikli olarak yerleşiyor. Fakat arkadaşlar öğrencilerden puan yüksek olan yerleşti. Fakat puan eşitliği durumunda ne yapacağız? Eşit olanların okul başarı puanına bakılıyor arkadaşlar. Birinci kriter. Yani nedir bu hocam? Diploma notu altı, yedi, sekizin arkadaşlar yıl sonu başarı puanlarının aritmetik ortalaması. Yani O B P diyoruz biz bunu arkadaşlar. Orta öğretim başarı puanı altı, yedi, sekizin beş yok. Peki bu öğrencilerden arkadaşlar okul bunların O B P'leri de eşitse ne yapılacak? O B P'ler de eşitse arkadaşlar bu öğrencilerden eşit olanların sekizinci sınıf yıl sonu baş-, başarı puanına bakılır. sekizinci sınıf karne puanlarının ortalaması sekizinci sınıf buna bakılır. E, sekizinci sınıfta eşitse yedinci sınıfa bakılır. yedinci sınıfta eşitse arkadaşlar bu sefer altıncı sınıf yıl sonu başarı puanına bakılır. O da eşit diyelim ki arkadaşlar ne olacak? Hangi öğrenci, e, girecek o okula? O durumda arkadaşlar eşit olanların sekizinci sınıftaki özürsüz devamsızlığına bakılır. Özürsüz devamsızlığı az olan öğrenciye öncelik verilir. Onlar da eşitse arkadaşlar o zaman ne yapıyoruz? Bu öğrencilerin eşit olanların o liseyi kaçıncı sırada tercih ettiğine bakılır. Evet, öncelikli olarak tercih etmiş olan öğrenciye öncelik verilir. Peki onlar da aynıysa tercih sıraları da sıralaması da aynı. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Aynı sırada tercih edenlerin doğum tarihine bakılıyor. Yaşı küçük olana öncelik veriliyor arkadaşlar. Bu kriterler uygulanıyor puan eşitliği durumunda. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başarılar.